Arkadaşlar, Standoff 2'de oynayacağız falan demeyeceğim arkadaşlar. Standoff 2 ekrana kalacak sadece bende. Bir konuşma videosu biliyorsunuz, Standoff birinci bölümünde demiştim konuşma çekeceğim diye. Çekmemiz ve şu anda çekiyorum. Ve şarj geldi. Büyük ihtimal bir 5-6 en 10 dakika, en fazla 10 dakika olur. Açma zaten, inşallah ses kaydı alıyordur. Denemenizi yapmanın sebebini söyleyeyim. Deneme yapmam bence gerek yok. Neyse, tamam, devam edelim. Arkadaşlar, önceki videodan dediğim gibi videoları düzene oturtacağım. Ekiple videolar çekmeye başlayacağım inşallah. Yani ekibi ayarlamaya çalışacağım. Belki yarın, belki yarından daha yakın diye bir söz vardı demiştim geçen videoda. Onun gibi bir söz artık. Çünkü çok çok yakın bir şekilde ekibi ayarlayacağım. Korku oyunları çekeceğiz. Bilgisayar gelecek, bilgisayara geçeceğim. Oradan çekeceğim falan filan derken öyle uğraşacağız yani, haberiniz olsun. Sonra konuşma yapalım dedik. Arkadaşlar, bir kanal hakkında artık bir şeyler belirlememiz lazım. Ne konuda derseniz, kanalın izlenmeleri düşük. Gerçek anlamda düşük. <coughs> Kanalın izlenmeleri düşük. Ki neye göre düşük? Bana göre düşük mü? Şu an değil. Ama YouTube'a göre düşük bir bütçede, yani düşük bir, yani nasıl diyeyim, düşük bir yer, düşük yerdeyiz yani. Öbürlerine göre, yani benim kıyaslamasında, benim yani benim abonemde ya da abonem dedim, yani benim şeyimde olan, benim gücümde olan, benim şeyimde olan insanlara kıyasladığımız zaman ben çok düşük kalan birisiyim. O yüzden izlenmeler de inşallah yakın zamanda çoğalırsak tabii ki de bir anda video çekip bir anda bırakıp bir anda çekip bir anda bırakırsanız hem popülasyonunuz da düşer her şekilde. Yani biraz kitle erişiminiz azalır. Tabii zaten bu bize fazla olmadığı için hiçbir sıkıntı çıkmıyor tabii ki de. Yani çıkar illa ki bir yerlerde sıkıntı çıkabilir ama şu an bende bir sıkıntı çıkmıyor. Ki zaten izlenmeler az olduğu için çok sıkıntı çıkaracağını da zaten sanmıyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. Son kez dedim de yani biraz daha konuşacağım. <coughs> Biraz hastayım. Bu onunla alakalı bir şey değil. Biraz hastayım dediğim videolarda sesim kötü gelebilir olabilir. Neyse, hemen öbür son şartımıza geçelim. Yani şartım bu saydıklarımdan sonuncusu. Arkadaşlar, videoları düzenli olarak attığım zaman siz izleyecek misiniz? Ya da hangi oyunları çekeyim? Bana bunu yorumda yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yazın, ben çekeyim. Mesela yani Clash Royale, Clash of Clans, yani bana mobil üzerinden önerebileceğiniz her oyunu yüklerim. Gerekirse neydir? Bir tane oyun vardı yani, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık yani paralı bir oyun sanırsam. Paralı oyunu da alırız arkadaşlar. Gerçekten siz isteyin, alalım, oynayalım, çekelim.
YouTuber sayfa paralı. YouTuber sayfa sanırsam ikisi çıkmış. O da Steam'de arkadaşlar, Steam yani bilgisayar üzerinde şu an arkadaşlar. Daha telefon üzerinde düşmedi paralı olarak da, anladınız mı? O yüzden şu an hiçbir şekilde telefondan bulamıyorum. Bilgisayarda yanımda olmadığı için oradan da alamıyorum. Yoksa bilgisayar eğer yanımda olsaydı parayla satın alır, hatta yarın bile çekmeye başlardım. Ama dediğim gibi biraz zor yani. Şu bilgisayarın gelmesidir onu falan filan bir o yaklaşık benim bir haftamı alabilecek bir süreç. O yüzden bunlara haberiniz olsun. Düzenli videolarda arkadaşlar bu saatten sonra dediğim gibi düzenli videolar gelecek. Haftada yine 1-2 civarı atmayı düşünüyorum. Eğer onu tam karar bağladığımda zaten size haber vereceğim videolarda. Olmadı bir dahaki video içerisinde tahmin ediyorum. Öbür videoya da ondan sonraki video civarı artık açıklamayı düşünüyorum video saatlerini. Eğer yanlış bir hata yapmazsam 6 civar 4.5 civarı okuldan geliyorum arkadaşlar. 4 biz 4 düz hesap 5 desek arkadaşlar, 5 ile okuldan geliyorum. Bana kalan video çekim saati de 1 saat desek, çünkü ses şeyidir, odur budur ayarlamasıdır. Bana bir saat patlıyor yani. Bana bir saat makul oluyor yani. Etti sana saat 6 mı? 6'da ben hep şey yapsam komple video çekimi falan, video çekimi dediğim gibi bir saat sürdü. Onu yükleme onun 6 değil mi? 6.30 videonun ne zaman, videonun dakikasına göre arkadaşlar saat civarı değişiyor. Onun için arkadaşlar saat yani videoyu önceden çekip üzerine bir de o saate göre ayarlaman lazım. Onu maalesef ben şu an okula gittiğim için o saatte ayarlamam biraz sıkıntı çıkabilir. O yüzden benim videoyu sabahtan çekip akşama hazırlamam lazım. Hani benim iki tane video akşamdan çekip sabahın öğlen saatlerini yüklemesi için YouTube'a ayarlaması lazım. Bunun için de yani benim akşamdan saat 1-2 gibi kalkıp video yüklemem lazım. Tabii diyeceksin abi bu saatte yükle falan filan diyeceksin. Arkadaşlar ben şunun tadını çıkaramam. Ben gün içerisinde yüklediğim videoyu gün içerisinde paylaştığım videonun tadını çıkarmam öbür videolar gibi. Bir gün önceden yüklersin ama şimdiki videolarım bir gün önceden yüklediğim video ile şimdiki yüklediğim video aynı, çekip yüklediğim videonun tadı aynı olmaz. Yani şey aynı olmaz. Yani tadı diyorum ya. Şey yani bildiğiniz yani hiçbir şey aynı olmaz. Bir gün önceden yüklediğiniz videoda nasıl diyeyim?
Bir gün arkadaşlar mesela şöyle bir şey, tatile gidersiniz. Onun orada videosunu çekersiniz, eve geldiğinizde kayıt yaparsınız. Bu olabilir. Ama sen bunu bir hafta ya da 2 gün önceden çekip ya da bir gün önceden çekip bugün için yüklerip ayarlarsan bence yani yine iyi olur ama yani benim pek tercihim değil. Ama herkes böyle kullandığı için şahsen ben de onu kullanmak isterim ama bu videoyu bu akşam çektiğimde ben anlamayacağım çünkü yani akşam çekiyorum, sabah neden stok yapıyorum? Çünkü okula gidiyorum, geliyorum. Video saatleri büyük ihtimal bir tane olacak. Günde bir video gelmeyi bir günde bir video yüklemeyi düşünüyorum. Eğer ki eğer şey olursa birer gün aralıklı atmayı düşünüyorum. Sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Bazen okuldan geldiğimde yorgunum ya, ödevler oluyor, o oluyor, o oluyor, bu oluyor derken işlerim bayağı çıkıyor. Akşama kadar da uzuyor. Arayla da atabilirim. Yani mesela pazartesi atacağım, salı atmayacağım. Çarşamba atacağım, perşembe atmayacağım. Cuma atacağım, cumartesi atacağım, pazar atacağım, pazartesi atmayacağım gibisinden günde sürekli gidecek. Bu yüzden zaten ben bir program oluştururum. Arkadaşlar hangi gün video atacağımı büyük ihtimal biliyor, yani ayarlarım ben kendi şeyimde. Şimdi gideceğim zaten program ayarlayacağım kendime. Pazartesi haftaya başlayacağım için yarın da bir video atmayı düşünüyorum. Yarın eve geldiğimde direkt 5 5.30 civarı komple video hazırlamaya başlarım. Yaklaşık 6 gibi video biter. 6.30 6.30 7 6 7 arası arkadaşlar. Beni bekleyin, videoyu bekleyin. Ama büyük ihtimal 6.30 civarı ya da 6.47 ya ben size saatini haber veririm. Videonun ama dakikasına göre değiştiği için arkadaşlar 6-7 civarı her zaman video gelecek bu saatten sonra, onu bilin. Günde bir video gelecek şu anlık ama aralıklı video aralıklı günleri de çevirebilirim bu arada, bunun da haberiniz olsun. Bir de şöyle şunu şöyle şu, oh, konuşamadım. Şunu söyleyebilirim. Biliyorum hep bırakıp bırakıp geldim. Bırakıp bırakıp geldiğim için arkadaşlar gerçekten sizden bundan dolayı özür diliyorum. Yani 8 dakika olmuş zaten video. Artık bu saatten sonra bir şey olmayacak. Videolar direkt tamamen gerçekten başlamış. Yani videolar sıkıntı çıksa bile öbür telefona geçeceğim. Yani annemin telefonuna geçerim. Annemin telefonuna çekerim. Her türlü bundan sonra sizi videosuz bırakmayacağım. Öbüründe bırakıyorum çünkü annem de gidiyordu geliyordu, işe gidiyordu gidiyor. Ama arkadaşlar yani öbür telefonu çekeceğim zaman biraz video yani 8 ay 8 8.30 9 civarı video gelir ancak. Öbür telefonda eğer video çekersem 8.30 9 civarı gelir arkadaşlar video. Öyle yani. Bunun haberini vereyim dedim. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir de ses kontrolünü yapacağız.
İnşallah sesi kaybetmiş, o kadar konuştuk. Neyse. O zaman kendinize iyi bakın. <coughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye. Bye. Kapatamadım.